Merhabalar arkadaşlar, Coin Bulucu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Finansal okuryazarlığı geliştirmek adına başlatmış olduğumuz yayın hareketimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar Ocean Protocol'e bakacağız. Ocean Protocol'ün teknik çizimlerini her yayında olduğu gibi yine birlikte çizeceğiz. Destek ve direnç seviyelerini birlikte değerlendireceğiz, bulmaya çalışacağız. Alım pozisyonda ise hangi pozisyonların alım pozisyonu oluştuğunu, satış pozisyonunda ise hangi seviyelerden itibaren satış pozisyonuna döndüğünü birlikte öğrenerek tespit etmeye çalışacağız arkadaşlar. Ocean Protocol bir yapay zeka protokolüdür ve yapay zeka coin'idir. Diğer coinlerle kıyaslandığında, yani yapay zeka coinleriyle kıyaslandığında en sağlam coinlerden bir tanesidir. Zaten yatırımcılarını da çok fazla üzen bir coin değildir arkadaşlar. Bakın burada piyasaya girdiğinde her ne kadar düşüş sergilese de formasyona uygun bir şekilde ikili dip görüntüsünü veriyor ve daha yüksek seviyelere gidiyor. Burada yapmış olduğu sert düşüşe rağmen yine bu düşüşün büyük bir kısmını alıyor, yatırımcılarını üzmüyor. Yani defalarca kez bu coin'i alıp satan insan bu coin'den para kazanmaması neredeyse mümkün değil arkadaşlar. Ya da zarar etmeden bu coin'den çıkmak neredeyse mümkün değil. Arkadaşlar bu yayınımızda şöyle bir şey yapalım. Lütfen yayına başlamadan önce abone olalım, bildirimleri açalım ve yayınımıza o şekilde başlayalım. Arkadaşlar bu yayınlar sizler için yapılıyor. Finansal okuryazarlığınızı geliştirmek için yapılıyor. Başkasının tweetleriyle, yorumlarıyla, bilimselliğe dayanmayan analizleriyle yapmış olduğu bir takım verilerle al satı engellemenin peşindeyiz. Kendi bilgilerinizle al sat yaparsanız en güvenli al satın bu olacağı sizler tarafından da zaman geçtikçe anlaşılacaktır. Lütfen arkadaşlar sizler için yapılan bu yayınlara abone olalım ve destek olalım. Bize bu yönüyle destek olabileceğiniz gibi bu yayınları takip etmenizde kendinize bir yatırım olduğunu düşünün arkadaşlar. Bunun bu şekilde olduğunu bilin. Şimdi yayınımıza başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar Ocean Protocol bu şekilde bir düşüş trendi başlatmıştı. Dipten yapmış olduğu bu yükseliş olsa da hala bir düşüş trendi içerisindedir. Bu düşüş trendinin kırılmaması halinde hala biz Ocean Protocol'de düşüş trendinin devam ettiğini, bu yapılan yükselişlerin dipten tepki hareketleri olduğunu söyleyeceğiz. Bu şekilde düşünmeye devam edeceğiz. Ne zaman bu düşen trend yukarı yönlü aşılırsa Ocean Protocol'de düşüşlerin bittiğini, artık yükseliş trendi içerisine girdiğini, bundan sonra al, tut, bekle stratejisiyle uzun vadeli elimizde tutabileceğimizi konuşacağız. Ancak bu coin hala düşüş trendi içerisindedir. Bizim beklentimiz ise bu düşüş trendine bir seviyede kafa atmasıdır. Kafa attığı bölge ise Ocean Protocol'ün satış bölgesidir. Güçlü direnç bölgesidir. Bugün itibariyle güçlü direnç bölgesi altmış sekiz sentlerden geçmektedir arkadaşlar.
Yine söylüyorum, bu bölgeye geldiğinde Ocean Protocol eğer bu bölgede satış yer ve sizlere de birkaç gün satış fırsatı verir, bu fiyatın üzerine atamazsa burada satışla karşılaşacağından dolayı temkinli moda geçebilirsiniz, satabilirsiniz. Çünkü coinler destek bölgelerinde alınır, direnç bölgelerinde satılır arkadaşlar. Bu coin'de direnç bölgesi altmış sekiz sentler civarından geçmektedir. Tabi düşen bir trend olması hangi zamansallıkta buraya değeceğini bilmememizden kaynaklı olarak fiyat değişkenliği gösterecektir. O yüzden örnek veriyorum on dört Eylül'de bu seviyelere gelmesi halinde ise gördüğünüz gibi altmış üç sentler civarını bize direnç bölgesi olarak göstermektedir. Ben bu Ocean Protocol'ün bu yaptığı hareketi kaldığı yerden devam ettireceğini ve bu düşen ana direncine kafa atacağını düşünüyorum. Ama kırıp kırmayacağını bilemeyiz arkadaşlar. Bunun hakkında herhangi bir yorum yapmaya da gerek yok. Kırarsa kaldığımız yerden devam ederiz. Kıramaz. Buralarda dirençle karşılaşırsa da stop oluruz. Hangi seviyeyi bekleriz? Yani burada sattım. Hocam ben nerede alacağım bunu dediğinizde bakın arkadaşlar, minörde bir yükselen trend çizgisi çizersiniz. Bu yükselen trend çizgisinin altına gelmediğinde buralar destek olarak karşımıza çıkacaktır. Örnek veriyorum, buraya değdi diyelim altmış sekiz sentlerde. Buradan yapacağı düşüş bu seviyeye kadar olacağını düşünüyorum. Bu seviyelerde tekrardan burada sattığınız malı yerine koyup yükselişe devam edebilirsiniz arkadaşlar. Buraya geldiğinde yine satarsınız. Buraya geldiğinde yine alırsınız. Bu şekilde yapacağınız hareketliliklerle de ayı piyasasında sanki boğa piyasasındaymış gibi kazançlar elde edebilirsiniz. Ancak bu yükseliş trendi kırılırsa arkadaşlar Ocean Protocol kafayı aşağı doğru çevirecektir. Kafayı aşağı doğru çevirdiği ihtimalde ise destek konumu şu şekilde değerlendirilmelidir. Bakın Ocean Coin'in dip bölgesi burasıdır. Dönüş yaptığı yer ise gördüğünüz gibi bu trend çizgisinin geçtiği yerdir arkadaşlar. Ocean Protocol'ün ana destek yeri burasıdır. Ana düşen direnç seviyesi burasıdır. Ana yükselen destek seviyesi de burasıdır. Hangi yöne Ocean Protocol kırılım yaparsa o yöne sert gider arkadaşlar. Bu iş bu şekildedir. Teknik analizdeki mantık aşağı yön kırılırsa sert düşer, yukarı yön aşılırsa sert gider arkadaşlar. O yüzden kısa vadede işlem yapanlar için minör yükselen trendimiz budur. Bu trend kırılırsa ana desteğe iner. Yani bugün itibariyle yirmi yedi sent, yirmi sekiz sentler gözükmektedir. Ancak bu kırılmadığı ihtimalde ise hedefimiz bizim burasıdır. Dediğim gibi arkadaşlar uzun vadeli yatırımcılar için bu trende göre hareket edilmesi elzemdir. Bu trend kırılmadığı sürece hedefimiz üst bant olacaktır. Küçük minördeki yükseliş kırılırsa da ana desteğe düşecektir. Buradan alacağı destekle birlikte tekrardan üst banda gitmesini beklerim ben. Ocean Protocol güzel bir protokoldür. Güzel işler yapmaktadır.
Dolayısıyla yatırımcısını da son zamanlarda sevindirmiştir arkadaşlar. Umarım diğer coinlerde de aynı hareketlilik olur. Coin'in arkasında olurlar ve o coin'de yükselişler hep birlikte yaşarız arkadaşlar. Arkadaşlar bu yukarıdan çizdiğimiz Ocean protokolün ana düşen çizgisidir. Bir de minörde düşen çizgi çekmek lazım. Yani coin bu seviyeye yükseldikten sonra tekrardan bir yükseliş trendine geçip geçmediğini tespit etmemiz lazım. Çünkü burada bakın arkadaşlar bir yükseliş trendi var ve bu yükseliş trendi aslında kırılıyor. Bu kırılmayla birlikte de coin sat pozisyonuna geçiyor arkadaşlar. Bakın burada ne kadar güzel bir görüntü var. Burada başlatıyor. Burada ikili bir retest hareketi yapıyor bu trend üzerinde ve bu trende dokuna dokuna daha yüksek seviyelere gidiyor. Düşüşte de ne bekleriz arkadaşlar? Bu trend seviyesinin destek olarak karşımıza çıkmasını bekleriz. Nasıl buralarda destek rolü oynamış da daha yüksek seviyelere gitmiş, buralarda da destek rolü oynayacağını tespit etmeye çalışalım arkadaşlar. Bakın burada destek rolü oynuyor. Yaklaşık bir hafta on gün bu seviyelerde gezindikten sonra daha aşağı seviyelere geliyor. Dolayısıyla Ocean Protocol dipten yapmış olduğu yükseliş hareketini artık trendini aşağı kırmak suretiyle bir düşüş trendine girdiğini görüyoruz arkadaşlar. Şimdi bu coin'in yükseliş trendine tekrardan geçtiğini veya geçip geçemediğini belirleyebilmek için yine tepedeki direnç ve destek bölgelerini belirliyoruz. Ona göre bakıyoruz. Bakın arkadaşlar buradaki yükselen trend kırılıyor. Coin bir düşüş trendi içerisine giriyor. Düşüş trendini henüz kırabilmiş değil. Bu düşüş trendini kırmasındaki seviye bugün itibariyle kırk sentler. Ocean Protocol sıfır nokta kırk sentler üzerinde günlük bir kapanış yapması halinde ve bu düşen trendin altına da gelmemesi durumunda arkadaşlar yön yukarı yönlü olacaktır. Ancak şu anda Ocean Protocol'den beklediğimiz bizim direnç yerimiz sıfır kırk sentler görünmektedir. Yani bugün yapacağı hareketlilikte sıfır kırk sentlerde bir dirençle karşılaşacaktır arkadaşlar. Bu direncin kırılmasıyla birlikte ana düşen seviyesine kafa atacağını düşünüyorum. Arkadaşlar toparlamak gerekirse Ocean Protocol yukarıdan yapmış olduğu düşüş trendine kafa atmak için hareketine başlatıyor. Hareketini tamamlayamıyor. Bunu tamamlayabilmek için yukarı geleceğini düşünüyorum ben. Burada başlatmış olduğu yükseliş hareketini bu seviyelerde yani sıfır otuz yedi otuz sekiz seviyelerinde stop ediyor ve stop etmeyle birlikte de bir düşüş trendine giriyor. Minördeki düşüş trendi sıfır kırk dolar seviyelerinde aşılacaktır arkadaşlar. Bu aşılmadıkça Ocean Protocol tekrardan yükseliş trendine girmeyecektir. Bir düşüş trendindedir. Minörden bahsediyoruz arkadaşlar.
Minörde baktığımız zaman, yani daha kısa zamansallıkta şöyle bir görünüm olduğunu görüyorsunuz. Hangi yöne doğru kırılırsa, bu yöne doğru kırılırsa hedef seviyesi altmış sekiz sentler olacaktır. Eğer bu aşağı yönlü kırılırsa ana destek bölgesi olan yirmi sekiz sentlere, yirmi yedi sentlere kadar düşecektir arkadaşlar. yirmi yedi sentlerin de altında, yani bu yükselen trendinin altında kalması durumunda bu coin'i stop edip kenara geçmek gerekir arkadaşlar. Geçmediğiniz ihtimalde burada kazanmış olduğunuz tüm kazancı sizden alma ihtimali çok yüksektir. Her zaman söylüyoruz, yükseliş trendleri bizim yol arkadaşımız. Yol arkadaşımız bizi terk ettiğinde biz de onu terk ederiz. Ancak yol arkadaşımız özür diler, yanlış yaptığını söyler, tekrardan trendin içerisine girerse onun özürünü kazan kazan politikası içerisinde kabul ederiz ve yükselişimize kaldığımız yerden kazanarak devam ederiz arkadaşlar. Ocean Protokol'de Ichimoku bulut grafiğimize bakalım. Ichimoku da bu piyasalarda güzel sonuçlar vermektedir. Ekranımızı şeffaf hale getirelim. Göstergeler kısmımızdan daha önce favorilere aldığımız Ichimoku bulutumuzu yansıtalım. Bakın arkadaşlar, Ichimoku bulutunda da Ocean Protocol pozitif bir görüntü sergilemektedir. Daha önce gördüğünüz gibi bu bulutun altına geldiğinde bulutun alt çizgisi direnç olarak karşısına geliyor. Sonra bulutun içine giriyor. Bulutun içi bir kararsızlık bölgesidir. Bulutun üstüne çıkması halinde ise pozitif bölgeye atıldığını ve yükselişlerin kaldığı yerden devam edeceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Her ne kadar burada bulutun içine girse de kararsızlık bölgesinde kararını aşağı yönlü veriyor ve daha aşağı seviyelere, yani kanalımızın destek bölgelerine düşüyor. Burada ise bulutun artık bir çizgi haline geldiğini, aslında fiyatın bulutu geçmek için en güzel zaman diliminde olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Burada da fiyat zaten bu fırsatı kaçırmıyor. Bulutun en güçsüz olduğu yerde bulutun üzerine çıkıyor arkadaşlar. Dolayısıyla Ocean Protocol Ichimoku bulutunda da pozitiftir. Bulutun üzerine çıkmıştır. Bunun üzerinde kapanış yapması gerekir. Gün hala kapanmış bitmiş değildir. Bugünün üzerinde kapanış yapması halinde dediğim gibi öncelikle minör direncine, yani sıfır kırk sentlere gidecektir. sıfır kırk sentleri aşması halinde ise sıfır altmış sekiz sentler Ocean Protocol'de ana direnç bölgeleri olarak karşımıza çıkacaktır arkadaşlar. Arkadaşlar Ocean Protocol'de söyleyeceklerim bu kadar. Pozitif bir görüntü var. Yükseliş ve düşüş trendine göre takip edin. Hangi trend hangi yöne doğru gidiyorsa siz de o yöne doğru gidin. Piyasadaki yorumlara, bilimselliği olmayan, hiçbir teknik açıklaması olmayan yorumlara göre hareket etmeyin. Elinizdeki coin'i bilginizle birlikte yönetin. Kendi paranızı kendiniz kazanın. Finansal piyasaları öğrenin arkadaşlar. Lütfen kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ediyor. Bol kazançlar diliyorum.